Merhaba Hasan Oyunda izleyenleri ve sevenleri. Ben Hasan Oyunda. Yanımda siktir git.
Şimdi
Kısacası. Yanımda kafası güzel Salih var gene. Hala video çekiyoruz. Çünkü Salih'le bayağı bir video gelecek. Çünkü adam iyi oynuyor. Abi adam geldiği zaman bana adam de, tamam mı? Tamam mı?
Babam
Ha babam de ama adam de. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Hemen şu demirleri kazalım. Arkadaşlar taş kılıcı çıkmazsa ki çıkacak tabi ama eğer çıkmazsa taş kılıcı kendiniz yapın. Biraz zahmete girin yani. Tembele gitmeyin. Woo! Burası neresi bir şey lan böyle? Ay demir gitti, demir demir. Allah demir gitti. Ey. Tamamdır. Akıl mantık. Sen kırıl be. Ha gel. Ay be adam sen buradasın. Sen kenarda fazla durma, gel gel. Vurdum, vurdum. Vurdum biber salçası. Sadece marketlerde 1,5 liraya. Hasan Oyunda vurdum salçası. Salçası salçası vurdum, salçası vurdum, vurdum. Vallahi de vurdum. Şimdi karpuzla fantazi zamanı. Abi bir tane adam öldürdüm. Vurdum, vurdum. Vur, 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 vurdum. Bu demiri yakınayım da kimse almasın ya. Yakında kanal yardımcım Cengiz'in sevi var tabi, sevgilisi. Onunla bir video gelecek. Tabi gelmek isterse ananı sikeyim. Öf. Sen korkuyor ya. <laughs> Ananı.
Hasan bak ben değil.
Ne oldu? Ah. Yüce Rabbimin ezanı okunuyor. Lütfen ibretlik alalım. Ay biri bana kar topu atıyor mu? Biri bana kar topu atıyor mu? Biri bana kar topu atıyor mu?
Hiç kimse al.
Bak küfür etme, gelsin amık gözü, ezan ezan.
Hasan.
Ne oldu? Bende demir kılıç var.
Hasan al lan.
Aa sarı don. Yeah, sarı don.
Hasan bir de ayakkabı.
Abi full altın olacağım. Bak. Bak full altın oldum. Gelen beni altın sanacak. Ayakkabı da at.
Botlar bak orada.
Aga. Sen ana sen niye kırmızı olmadın ya? Aga dur, aga dur, aga dur. Benim yerimde kırmızı çiçek vardı. Dur sana getireyim.
Aga. Galatasaray olalım ki ben Galatasaray tutmuyorum ama yine de olalım. Galatasaray olanlara ve izleyenler arkadaşlar. Hayır, buraya gelme.
Abi ben o çiçekleri.
Ah. Dur ben yapayım direkt. Ben ayakkabı var çünkü. Ay giy, al aga giy. Sarı kırmızı en büyük kim? Herkesin gönlündeki. Hakikaten ha. Hani en büyük Fener, en büyük Galatasaray, en büyük Beşiktaş, en büyük Trabzon falan diyorlar ya. Bence arkadaşlar en büyük insanın kendi gönlündeki takım. Değil mi Salih?
Bence de.
Salih biraz bağır ya. Aha.
Bence de.
Vay hileli. Bu adam hileli. Salih benimle gel. You and me Hydra. Ha neyse. Neden? Salih. Ay ben çok acıktım ya.
Yapayım.
Abi hayır hayır, gerçekten acıktım lan, canım makarna istiyor. Salih git, git makarna. Makarna. Her insanın sevdiği, zenginlerin bilemeyeceği bir şey. Zenginlerin tadını bilemeyeceği bir tane tatlı vardı arkadaşlar. O da şu. Yani zenginler bilmez bunun tadını. Anneniz çikolatalı pudingin, hani çikolatalı puding, onu bir tane şey döşer, yani bir tane kavanoza. Kavanoz değil yani büyük bir kase, cam kase. Üstüne de şey var, kraker. Yani kraker demiş hani. Hani şu böyle kare şeklinde kraker var ya, işte onlardan koyar, sonra üstüne yine koyar ya. Öf ne güzel olur ya. Abi hileli adam geliyor, gel. Gel dalacağız ona. Abi neredesin?
Önde bak.
Salih Salih bana gel. Vay.
Önde açık.
Aga benle gel.
Önde açık. Geliyor.
Özür dilerim. Ay bana gel abi. Ay bana gel, bak bak abi. Adam bizi kesecek.
Adam
Öleceksin öleceksin öleceksin, çık öleceksin çık. Kartopu atacak, öleceksin abi öleceksin. Abi adamın hilesi var abi. Önden dalıyorsun, canın ölürsen ben adamı keserim.
Oo.
Hileli. Ananı sikeyim senin Salih.
Öldün mü?
Yok ya, hala yaşıyor.
Ben kazandım.
Ana Salih kazandı. Yeah Salih kazandı. Ya yine hain saldırı yaptı ya.
Abi bu kez ciddi bile hain saldırı sana atmayacak bana.
Bu sefer video adını koyacağım. Hain saldırı versiyon 2. Abi dur video bitireyim.
Abi ya.
Ana Obi-Wan Kenobi Kenobi. Hani sen. Bu video bu kadar arkadaşlar. Ben de sizin like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Abone olanları ve video yorum yazanlarla da bir video Skywars çekebiliriz. Belki o zaman işsiz adam Salih gelmez. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Beni izlemeye devam edin. İzleyin ki eğlenin. Ben de eğleneyim. Hep beraber eğlenelim. Hadi görüşürüz.